Merhaba, ben araştırma bölümünden Murat Akyol. Bu videomuzda kısa bir haftalık piyasa değerlendirmesi yapacağız. Haftaya başlarken A B D piyasaları işçi bayramı nedeniyle işlemlere kapalı olacak. Dolayısıyla haftanın ilk işlem gününde varlık fiyatlarının daha sakin bir zeminde hareket ettiğini görebiliriz. Geride bıraktığımız haftada önemli veri akışı vardı, yoğun bir veri akışı vardı. Yeni haftada ise gündem çok daha sakin seyredecek. Bu noktada İçeride işsizlik oranı ve cari işlemler dengesi gibi verileri takip edeceğiz. Dışarıda ise Amerika'dan gelecek olan TÜFE rakamı öne çıkıyor. Ancak piyasaların çok fazla veri odaklı hareket etmesini beklemiyoruz. Öyle ki Fed'in enflasyona dair yaklaşımını değiştirmesinin ardından A B D'den gelecek TÜFE rakamının da yaratabileceği potansiyel etkinin geride bıraktığımız aylara kıyasla çok daha sınırlı kalacağını tahmin ediyoruz. Bu noktada haftanın en önemli konu başlığını Perşembe günkü E C B toplantısı oluşturuyor. E C B'nin para politikasında anlamlı bir değişikliğe gitmesi beklenmiyor. Özellikle Euro bölgesinde makroekonomik görünümün belirsizlikler içermesi nedeniyle bu yönde bir beklenti söz konusu. Ama E C B bu toplantısında makroekonomik tahminlerinde güncelleme yapacak. Özellikle enflasyon tahminleri bu noktada odak noktasında kalmaya devam edecektir. Eğer E C B enflasyon tahminlerini aşağı yönlü revize ederse, ki bu noktada özellikle iki bin yirmi iki enflasyon tahmini oldukça önemli. bir nokta üç seviyesinde bulunan bu rakamın aşağı yönlü revize edilmesi durumunda E C B'nin önümüzdeki aylarda daha fazlasını, daha fazla destek adımı atabileceğine yönelik güçlü bir sinyal alınmış olacaktır. Özellikle yüzde birin altına yapılacak bir revizyon bu yönde önemli bir sinyal olacaktır. Öte yandan E C B'nin e, paritenin bulunduğu seviyeden endişeli olduğunu biliyoruz. E, Euro'nun değer kazanmasının E C B'yi rahatsız ettiği geçen hafta yapılan açıklamalarla birlikte e, görülmüştü. Dolayısıyla bu haftaki toplantıda e, E C B Başkanı Lagarde'ın paritenin bulunduğu seviyeyle ilgili yapacağı açıklamaların da yakından takip edileceğini düşünüyoruz. E, Perşembe günkü toplantı öncesinde bu noktada en azından sözlü bir müdahale ihtimali gündemde olacağı için paritenin e, anlamlı şekilde yukarı yönlü hareket etmesini de beklemiyoruz. Yurt içinde ise Borsa İstanbul iki yüz günlük hareketli ortalamasının altında kapanışlar yapmaya devam ediyor. E, endeksin zayıflıktan sıyrılması için öncelikle bu seviyenin üzerinde kapanış yapması gerektiğini düşünüyoruz. Ancak daha ılımlı bir performanstan söz edebilmek için endeksin bin yüz ve bin yüz yirmi seviyelerini sırasıyla aşması gerektiğine inanıyoruz. E, diğer taraftan T L'de ise yedi kırk aşılmış durumda. yedi kırk beşin üzerinde T L'de değer kayıplarının devam etmesi durumunda Merkez Bankası'nın buna hafta içinde ağırlıklı ortalama fonlama maliyetini daha da yukarı çekerek cevap vereceğini tahmin ediyoruz. Zamanı kazanca dönüştürmek için Ünlü The Club'ı izlemeye devam edin.